Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu bölümde Seher ve Yaman güzel bir akşam geçirdikten sonra birlikte odalarına gelecekler. Ama Zuhal çoktan çirkinleşmeye başladı. Onu görmeye bile tahammülümüz yok diyenler videoyu beğensin lütfen. Umarım bir mucize olur, Yusuf'a bir şey olmaz, gece rahatsızlanmaz, bu özel gecesi bölünmez. Bence bu gece bölünebilir. Tam Yaman'a alışmaya başlamıştı. Hatta ilk defa onun ismini de söyleyecek. Yaman ve Seher ilk gecelerini yaşamak için hazırlanacaklar ama tam o sırada Yusuf hasta olacak. Maalesef ki bütün gece onunla ilgilenmek zorunda kalacaklar. Yaman ve Seher'in birlikte olmaları biraz daha sürebilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.